Herkese merhaba arkadaşlar. Kamera. Buradasınız. Şimdi bugün sizlerle beraber bir dakika Roblox oynayacağız. Sırf sizin için oynuyorum. Kapalı. Arkadaşlar kapalı ama sırf sizin için oynayacağım. Bakalım neler değişmiş. İlk önce bir Brookhaven'a girmek istiyorum. Eski hesabım arkadaşlar. Hatırlayan varsa söylesin. Bir sürü hesap var. Şimdi hangi arasına girsek? Bence bir Brookhaven'a girelim arkadaşlar. Siz bu arada kanala abone oluyor musunuz? Arkadaşlar bir süredir video atıyorum. Ve bayağı izlenme aldı. Mesela bir tanesi 2000, bir tanesi 1000, 1500 falan izlendi. Bayağı yorum sizlerden video attı. Bir şey istediğim zaman yapacaksınız. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ne? Ben bu aynayı döveceğim. Bu ne? Anne ben de dayak mı yemek istiyorsun? Bu ne? Ben bunu mu istedim? Zaten bok gibi yapmış ya. Normal bir avatar yapacağız arkadaşlar. Girelim. Şimdi ben böyle çocuklarımızı seçeceğim. Bu. Böyle kalabilir. Sadece şunları çıkaracağım. Şöyle. Bak arkadaşlar şu istek şey çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oh saçım. Oh, oh. Düzeltiyoruz. Mükemmel böyle.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Avatarımızı yap. Saç da çık. Saç çıkmadı. Bak çıkardım. Tamam çık. Bug'a girdi. Herhangi bir saç almayacağım. Hemen Y2K. Y2K yazacağım, böyle bir şeyler alacağım. Y 2 K. Sakın, sakın, tamam. Canım. Şimdi arkadaşlar birlikte bizim de saç bulmamız gerek. Ama nasıl bulacağız? O önemli. Bir tane bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım saçlar var mı? Bu arada siz de kanala abone olup like atın. Ben şaşırıyorum ya. Bak tam şu kameraya bakarken, bak buraya baktığım zaman size bakıyorum. Ama kendim bak şu kamerama baktığı zaman buraya bakıyormuşum gibi gözüküyor. Mantıksal olarak öyle bence. Bende hata var arkadaşlar. Pardon. Size yormak istemiyorum yani. Hemen bir avatar yapmak istiyorum da. Heh. Şöyle bir saç. Ne kadar yakışıklı. Oğlum, oh. Ben kulaklığı çıkaracağım. Yemin ederim çıkaracağım ya. Şöyle güzel bir avatar yapalım. Ben arkadaşlar bu sırada ben avatar yaparken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Hibe'nin maskesi nerede demişsiniz? Ben de bilmiyorum. Kayboldu. Ama bulursam bir kişiye verebilirim belki. Bakacağız arkadaşlar. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Face, face, face yani yüz demek arkadaşlar. Bakıyoruz.
Güzel. O sırada bir yüz hatırlayanlar.
Ben sana
Arkadaşlar bir dakika abicim, ne oldu?
abi ben de
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya da şunu mu yapsam? Arkadaşlar.
abi beni bekle. Tamam mı da?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi hangi yüz daha iyi? Bak bu da olabilir ya. Bence bu. Ben direkt öyle diyorum. Şimdi kıyafetlere bakarsak. Black yazalım. Black. Şu. Zaten avatarında da böyle nasıl nasıl derseniz arkadaşlar şey var ya, böyle bakın kıyafeti. Bunun üstüne siyah eklediğiniz zaman hayatta gözükmüyor. Hiç gözükmüyor arkadaşlar. Bakın kıyafet çok işe yarıyor. Ya da şu da olabilir. Bu. Şuna bakalım. Bu da aynı. Neyse tamam. Oldu. Altına şöyle koyacak bir şey yok. Hazır, hazır avatarım ya. Ya bence duruşlar pek önemli değil gibi ama ben eklemek istiyorum. Böyle duruşta mı hızlanacak? Evet. Arkadaşlar ben kız avatarları da güzel yapıyorum. Ben de avatar uzmanıyım. Ne yapalım şimdi? Şeylerin neler gelmiş. Onlara bakalım. Bir şey değil. Aa. Yok, yanlış bastım. Bunlar yeni herhalde. Yeniler gelmiş. Bu ne lan? Gidip deneyeceğim.
Niye olmadı? Bence bunun olması lazım. What is this? What?
What?
Arkadaşlar bir dakika, sorun var herhalde. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arabayı çalıştıralım. Ve araba hilesi göstereceğim. Gelin. Ya Roblox videosu oldu. En sevdiğim şeyi deneyeceğim. Şunları bir kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bunu. Oy. Nereye gitti? Ben de onunla beraber gideceğim. Ya olmadı. İki kişiyle oluyor bu. Arkadaşım la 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 diye giderken böyle arabayı çıkartıp ooo diye gidecek. Ben boşuna çıkardım arabayı. Come on, come on, come on, come on. Ya bibi baba. Acaba nereye gidiyor? Çok hızlı geldim abicim. Bu sefer oh. Yoruldum arkadaşlar ya. Neyse devam ediyoruz. Şimdi araba niye gitmiyor lan? Tabii. Araba o kadar bug'a girdi ki. Hareket etmiyor. Heh, gidiyormuş. Ne oldu lan arabaya? Kayıyor araba. Arabaya bir şey olmuş abi. Gitmiyor. Ne yaptım? Arabaya. Bak yamuk yamuk gidiyor. Düzgün götürmeye çalışıyorum. Yamuk yamuk gidiyor. Arkadaşlar ben ne yaptım bu arabaya? Ne yaptım lan sana? He? Ne yaptım? Benim suçum ne?
0 kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara bir havalar atarım. Ondan sonra son mu yapalım? Bakayım. Bence son yapalım. Son geliyor, son geliyor, son geliyor, son geliyor, son geliyor. Abartmayalım. Son geliyor. Tamam, son geliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Like, like, like. Olmadı ya. Aynen like. Düzgün. Ha böyle. Like, like, like. O çok like attı. Like, abone, like, abone. Şu an abone bir şeyleri oluyor arkadaşlar. Abone olmanız için 3 saniye. 3, 2, 1.